Oy! Baturan!
Vallahi inanma.
Lan geri gitme.
Bana da aynısını, bana da aynısını dedi düş.
Lan.
Vardı, ekstram da vardı.
Bak adam yaptı abi.
Oo!
Patlatan buydu.
Sen mi patlattın lan? Abi ben...
Geldim buradan nereye?
Senin suçun başka oğlum.
Gözler çok korkunç ya.
İyi.
Ya beceremedin diyor. Ya bir şey yapmadım ya.
Ya sen beceremedin be.
Beceremeyecek bir şey değil ki.
Orada çanta varmış oğlum.
Beceremedin.
Niye geldim ben?
Ne içtin?
Adam bana...
Aa, oha enerjiye bak.
Yok.
Sağ ol, sağ ol.
Tam yukarıda ha şey. Ha yağmur bitti tamam.
Ben ne zorluklar atlattım biliyorsun lan. Aynı yolu.
Baturan, yo Baturan bayağı map'in
Gelin lan peşime.
Enes sesim şu an nasıl?
Bağırma amına koyayım.
Abi beni canlandır da Ömer kalsın yapabiliyor musun?
Yemek.
Oğlum bana bir yemek verin lan.
Hani bana demiş.
Pişir abi pişir.
Çantayı attım lan. Allah'ım.
Kaymadan geçebiliyor musun?
Durun okuyorum. Dear Diary. Bad news. Dur lan sallama beni. <laughs> Dur, okuyamıyorum durun lan. <laughs>
Peki abi.
Okuyamıyorum. The ship captain mate and oopsie and we have wound up crash bilmem neler.
Bir çalışıyor.
This mysterious island thankfully mysterious islands are my special.
Tehlikeli bu.
Beyler
Bak Ömer gene gitti tek başına.
şuraya attım okumak isteyen.
O abi harita zorlu bir yer.
Ömer bak önden koşuyor.
Ne testereyi kesmek zorunda kalacak.
Beyler bak.
Ayrılma ayrılma. Donduruyor.
Bir şeyin arkası.
Saklanın donduruyor.
Vallahi burada bir şey yapmıyor ha.
Ömer inşallah Ömer donmuştur abi. Bandajı ben de ihtiyacı olursa. Allah saklan.
Wow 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 wow.
Bu taraftan
Ya yukarı nasıl çıkacağız?
helikopter yapıyor. <laughs>
Aa, çok iyi ya bu çok önemli bir şey. O yüzden diyorum uyku gelmesi çok iyi.
Allah geliyor. Geri gel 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 buraya gel.
Ömer donarak ölmüş.
İnşallah abi.
Beyler. Sıcak siz durun.
<laughs> Aa çanta çanta.
Ah!
Bir dakika bir dakika meyve var abi.
Portakal.
Portakalı yemeseydim ölüyordum.
O ağacın arkasında.
Tut lan tut adamı bırak.
Aha <laughs> oh be
Merhaba.
Ya!
içimin yağları eridi ölmüş.
Ölmüş.
Oğlum yemek ben koydum onu ya.
Enes.
Ya bilerek.
Yemek bulduk. Aa gel
Bak
Bacaklarını kesmek zorunda kaldın inşallah.
gel.
Hayır, hayır.
Gel gelin gelin gelin.
Aa şey var.
Bak 2 metre,
Baha var.
Gelin gelin.
2 metre.
Beyler
2
Buraya buraya buraya.
sauna var sauna.
metreden düştüm.
Buraya gidelim.
Ayağım buzda kaydı, kafayı vurdum, direkt öldüm. 2 metreden.
Ne mi geliyor?
2 metreden düşüp öldüm.
Buzul karaya çarp.
Mağaranın içindeydim. Aynen bak Enes önündeki mağaranın içindeydim.
Aa şu donmuşları giy.
Mağaraya gidin abi, üstümde piton vardı, şey vardı.
Aa, Eko.
Ne haber? Buraya gelin.
Aa kapibara.
Şu çant
Ağzını
Birader şunu çantaya at. Kapibara. Kapibara.
vurmuyor, vurmuyor.
yapıyor. Yapıyor yapıyor.
Şey gibi ya.
Kapibara da yedim valla. Kapibaraya da yedim.
Bak bir şey diyeceğim burada mistik bir şey var abi.
Valla bak 2 metreden düşüp
Gel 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 Allah.
Abi gittiysen batonu buraya mı kullandın?
kanka ayağım kaydı düştüm.
Bir tanelik daha yerim var.
Sen de Ömer yesene şu. Bir şey diyeceğim şu mistik şey ne abi?
Enes Enes Enes. Enes sağında.
Aa uyku getiren beri abi. Nep beri. Al bak.
Lan donduruyor mu?
Ne?
Neyse hadi yukarı.
Ne yapıyor? Donduruyor ha.
Enes kopuyor kopuyor kopuyor. Enes.
Çek. Sesim nasıl? Bizimkiler öldü.
Harbi mi?
Ölmedi de yarı canları var. Yarı barları yok abi. Ayakta ayakta ama ya barlarının yarısı yok abi. Baturan öldü abi. Yiğit'in de çeyrek canı kaldı. Eşek konuşma, eşek garanti.
Burada
Beni bizi
Abi
beyler burası
kurtarabilirsen.
anlam yok aga.
Abi ipin yok muydu?
Onlar içecek fırlatın
Salsaydın ya niye?
dik gibi.
Yok aga, var orada.
Çok.
<laughs>
Buradan çıkmayı deneyeyim mi? Alo! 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 Buradan çıkmayı deneyeyim mi? Alo! Abi resmen duydular ve gidiyorlar ya. Buradan çıkmayı deneyeyim mi ben tek başıma? <laughs> Güvercin ya.
Aga çıksın madem diyor Yiğit. Messenger'ım abi ben. WhatsApp Messenger. Sağda bir yer var, sağda bir yer var.
Orada ya.
Ne yalan oğlum, orada kapkaranlık gözükmüyor. Allah.
Ayda.
Ne yapıyorsun?
Hop.
<laughs> Ne yapıyorsun? Bok gibi kaldı ya.
Enerji bitti.
Ölelim biz yani, enerji bir şey, hiçbir şey yok.
Şuradan yo yo, gel gel, buradan çıkıyor. Şuradan bir enerji toplayabilirsen.
Tut lan! Lan tut!
O, enerji. Oğlum seni çıkarıp ben nasıl düştüm? Ya ben şuraya bir çıkayım da seni çekeyim ya. Lollipop'u sana vereyim. Enerjiyle çık bari. Ya da geri gel Baturan.
Nerede?
Geri gel geri. Şu ağacın dibine lava ısıtır diye diyorum ama o da yeter herhalde. Yeter mi?
Gel işini geç.
Ben tırmanamıyorum, tırmanamıyorum, <laughs> anlatamıyorum. Deneyeceğim artık onu.
At.
Tut!
Gel.
Tut!
Lan
Tut adamı.
Tutuyorum.
tut tut tut.
Tut!
Tutuyorum, daha ne yapıyorum?
Lan donuyorum.
Donar gelecek.
Duran ya.
İşin sonu belli Baturan. Şey yap.
Baturan diye.
Acı biberi ye.
Baturan diye.
Nasıl iyi? Bari ben yaşıyorum şu. Hayır. Düşme.
Kaldı yaşamadan bir sesi.
Biraz da ayağı.
Bunlar bizim mağaraya gelmiş.
Green Boots ya aldım.
Oğlum sonunda ya bir bırak da öleyim anasını satayım. Hadi hadi atladım, hala taşıyorsun beni. Git bak şuraya ne varmış orada.
Taşım.
Benim elim burada.
Demek ki cana...
Gözleri bak, gözleri kapandı bak.
Abi. Abi lava düşmeye çalışıyorum, olmadı lan. Zamanında gelemezsen bırakın beni.
Ya yeni harita var ama ilerlemek gerekiyor abi.
Watch me nay nay. Watch me nay nay. Okay.
<laughs> Nasıl gözüküyor bakmam lazım ona. Nasıl çok iyi. <laughs> Oha nereye gitti?